Bilgi Sarmal'ın A Y T matematik denemelerinden öğretici bir analitik sorusu çözelim. Dik koordinat sisteminde O A B C bir paralel kenar ve mavi, sarı, pembe boyalı bölgelerinde alanları birbirine eşit. Buna göre demiş ki A bölü B oranı kaçtır? A noktası dokuza sıfır ise şu uzunluk dokuz birimdir. C noktası üçe altı ise hemen x eksenine ve y eksenine bir dik atmak istiyorum. Bu uzunluk arkadaşlar üç birimdir ve C'nin yerden yüksekliği de altıdır. Hemen paralel kenarın alanını bulalım. Tabanımız dokuz ve bu tabana ait yükseklik de altı. E o zaman paralel kenarın alanı taban çarpı yükseklik olduğundan altı kere dokuz tüm alan elli dört birim karedir. Ve bu elli dört birim kare alanları eşit üç parçaya ayrıldıysa elli dördü üçe bölerim. Bu alan on sekizdir. Bu alan da on sekiz olarak gelecektir arkadaşlar. Şimdi mavi boyalı üçgene yoğunlaşın. Bu üçgenin tabanına x dersem tabanım x, yüksekliğim ise dışarıda ve altı. O zaman taban çarpı yükseklik bölü iki bana alanı verecekti ki alanım on sekiz birim kareydi. Buradan arkadaşlar x'i altı olarak buluruz. Hemen sildim. Şuraya altıyı yazdım. Dikkat ettiyseniz artık a'yı buldum. Y eşittir ax doğrusunun eğimi arkadaşlar a'dır ve a sayısı da bu doğrunun x ekseniyle pozitif yönde yaptığı açının tanjantıdır. Yani tanjant alfayı bulursam a'yı da bulurum. Ve dikkat ettiyseniz z harfinden dolayı alfayı ben şuradaki dik üçgenin içerisine taşıyabilirim. Osmanlı, Kastamonu, Niğde üçgenine yoğunlaşın. Alfanın karşısı altı, komşusuysa arkadaşlar dokuz. Yani tanjant alfa altı bölü dokuz, iki bölü üç yaptı. Bu da bana a'yı vermiş oldu. Pekala, şimdi de b sayısını bulmaya çalışalım. B sayısı da gençler y eşittir bx doğrusunun eğimidir ve eğim dediğim şey de bu doğrunun x ekseniyle pozitif yönde yaptığı teta açısının tanjantıdır. E pekala, şimdi tanjant teta'yı nasıl bulacağım? Arkadaşlar tanjant teta'yı bulabilmek için e, benim teta'yı bir dik üçgenin içerisine monte etmem lazım. O yüzden şöyle bir dikimi hemen indim. Şimdi bu yüksekliği bulabilirim. Yüksekliği nasıl bulacağım? Bakın taban dokuz. Yükseklik ise arkadaşlar şu uzunluk. Ve bu taban çarpı yükseklik bölü iki size soruda on sekiz olarak verilmiş. O zaman burası dörttür arkadaşlar. Çünkü dokuz çarpı dört otuz altı, ikiye böldüğünüzde on sekizi elde edersiniz. Şimdi tüm alan elli dört ise gençler paralel kenarda köşegen alan ortaydı. Yani elli dördün yarısı. Köşegenin altı yirmi yedi, üstü de yirmi yedi olacaktır. E yirmi yedi olabilmesi için bu araya dokuz kalmıştır. Bu arada yine dokuz kalacaktır. Ve lütfen dikkat edin, dokuza on sekizlik alan oranı bire iki orandır. Haliyle eğer şu uzunluk K birim ise bu uzunluk gençler iki K olacaktır. Çünkü tersten de düşünebilirsiniz. K'ya dokuzluk alan düşerse iki K'ya on sekizlik alan düşer. E peki ben burada K'yı bulabilir miyim? Çok rahat bulurum. A B uzunluğu O C'ye eşit değil mi? E üç altı ise buranın tamamı da üç kök beş olur. E üç kök beş üç K ise K buradan kök beştir. Haliyle şu uzunluk gençler iki kök beştir. Bu uzunluk da kök beş olacaktır. E o zaman bakın şurada bir tane üçgen var. Ben burada Pisagor yapabilirim. iki kök beşin karesi yirmi, dördün karesi on altı ise e, yirmi olabilmesi için dört kaldı. O zaman şu uzunluk iki birimdir.
E fark ettiyseniz artık tanjant teta'yı bulduk. Teta açısının karşısı arkadaşlar dört birim. Komşusuysa bakın ne yaptı? on bir birim. O zaman tanjant teta yani B sayısı dört bölü on bir olarak bulundu. Soru benden istemişti ki A'yı B'ye böl. A'yı B'ye bölerseniz de arkadaşlar e, sorumuzun doğru cevabı on bir bölü altı olarak geliyor. E seçeneği.